الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان سَنَفِيكَ في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول مَا لَا أَيَحْسَبُ أَنْ لَمْ وشفتين وهديناه النجدين فلقد حمل العقبة وما فك رَغَبَهُ أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة ثم كان من الذين امنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمه اولئك اصحاب والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve bihi nesta'in. Amma ba'd kıymetli dostlar merhaba. Yeni bir iftar programıyla daha karşınızdayız. Programımıza hoş geldiniz. Bugünkü program konuğumuz doktor öğretim üyesi Ayşe Aktaş Sivilim hocamız. Ee, Ayşe hocam İslam hukuku Anabilim dalı öğretim üyesi. Ee, hem moderatör olarak hem de konuk olarak programımıza katkı sunmaktadır. Kendisine çok teşekkür ederiz. Kıymetli hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Siz de hoş geldiniz. Sağ olun. Ayşe hocam. Ayşe hocamla bugün İslam'ın temel rükünlerinden olan, şartlarından olan zekat konusunu konuşacağız. Daha önceki programlarda e, zekat üzerinde bir program daha yapmıştık. Dolayısıyla o program bu programın biraz daha girişi, girizgahı sadedinde olacak. Bugün zekat diyeceğiz. Daha sonra da zekata tabi olan mallar nelerdir? Bunun üzerinden devam edeceğiz inşallah. Kıymetli hocam, zekat deyince ne anlamalıyız? Ya da zekata tabi mallar nelerdir diye sorsam neler söylersiniz? Çok teşekkür ederim hocam. Öncelikle ben de bizi, bizleri izleyen bütün izleyicilerimizi ve e, talibelerimizi selamlıyorum hürmetlerimle. Hepinize, hepsine hayırlı Ramazanlar diliyorum. Öncelikle şunu ifade etmem gerekir ki e, zekat e, İslam'ın temel beş şartından birisi ve e, kelime anlamı olarak da arındırmak, temizlemek anlamına gelmekte. E, bunun da yine e, cevabını biz Kur'an'dan buluyoruz çünkü Peygamberimize Allah buyuruyor ki ''Huz esnaz bile Hud min emvalihim sadakatan tudahhirum ve biha'' Onları temizleyecek, arındıracak e, mallarından bir kısım al, onları temizleyip arındıracak olan mallarından. Yani zekat bizim malımızı arındıran, temizleyen, e, şeydir. Aslında e, ibadettir. Kur'an-ı Kerim'de de hani genel anlamıyla geçer geçer ve e, namazla birlikte genellikle akmüs e, ve evet. a zekat şeklinde birlikte zikredilir zekat ibadeti. Namazınızı Ama biz kılın, zekatınızı, zekatınızı veriniz. Yani zekat aslında e, bizim malımızı azaltan değil, artıran ve temizleyen. Aslında bizim malımızdaki fakirlerin o işte e, zekat verecek sınıfların e, hakkı olan miktardır Aslında bizim değil Hı -hı. bu bağlamda şimdi zekata tabi olan mallara gelecek olursak e, zekata tabi olan mallar Kur'an-ı Kerim'de geçmemekte yani detayları Kur'an'da yok <laughs> biz nereden öğreniyoruz bunları Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kavli ve fiili sünnetinden öğreniyoruz. Hadislerden ve işte sünnetinden. Evet. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açıklamış bize. Tamam Kur'an-ı Kerim zekat verin diyor da belli bir miktar malınızdan. Neye göre, hangi maldan verin? Bunların hepsini biz peygamberden öğreniyoruz. Ve peygamber buyuruyor ki mesela ilk olarak, e, tabi günümüzde çıkan şeylere de bunu bağdaştırdığımız şeyler var. Sırayla sayacak olursak mesela altın, gümüş, işte paralar her türlü paralar. Günümüzde mesela daha ziyade kağıt paralar var, itibari paralar var hocam mesela. Birinci sınıfta bu vardır. İkinci kategoride mesela madenler ve gömüler, defineler mesela hocam. Üçüncü sınıfta ticaret malları vardır ve işte sanayi ürünleri vardır. Burada hocam dikkat etmemiz gereken şey ticaret malları dediğimizde hani buradan bir ticari gelir olması lazım. Kişinin bundan bir gelir elde ediyor olması lazım. Bir diğer sınıfımız mesela toprak ürünleri topraklar işte topraktan ektiğimiz elde ettiğimiz mahsuller şimdi bunlarda da detaylar var mesela işte yağmur sularıyla sulanan işte kişinin kendisini emek Suladı. verip suladığı bunların da miktarlarında ayrıntılar vardır hepsinde İşte koyun keçi işte sığır deve gibi hayvanlardan yine verdiğimiz bir zekat Hı. vardır bunlar da zekat mallarına girmektedirler bunlarda da mesela ek olarak işte at vardır katır vardır eğitilmiş köpek gibi diğer hayvanlar mesela bunlar zekata tabi mi değil mi? Bunlara baktığımız zaman eğer bunlar ticaret amaçlı bulundurulmuyorsa e, bunların zekatı verilmez. İşte koyun, keçi, sığır ve deve gibi. Koyun, keçi ve sığır e, işte deve bunlarda da saimi olması gerekiyor. Hani zekat verebilmemiz için. Senenin, saime ne demek? Senenin yarısından fazlasını otlaklarda e, kendileri otlayan, hani sahibinin bir masraf e, yaparak işte onlara ot alıp parayla kendi işte emeğiyle yedirmesi değil de, kendilerinin işte otlaklarda, merhalarda dışarıda, otlaması, dışarıda lazım. otlaması, yılın yarısından fazlasını böyle geçirmiş hmm. olmaları lazım. Yani besi saime. Yapan için, Efendim? Besi yapan mesela. Besi yapan derken o, o, Yani oradaki hayvanlar e, ticari olarak mı değerlendiriliyor Şimdi olsuz? ticaret olarak farklı hocam hani besi dediğiniz satım alım satım yapmak maksadıyla mı? Okuyorsun? Yani diyelim ki 50 tane bir adamın Hı -hı. besisi var. <laughs> e, onları yedirecek ondan sonra da kurbana satacak diyelim. Şimdi hocam oraya ikinci kısımda geçelim tamam. hani bu temel bilgileri verelim onu detaylı alacağız Nisap miktarlarında. Şimdi burada bir diğer mesela maaş ve ücretler konuşulan işte hisse senetleri bir de deniz ürünleri mesela hmm. bunlar ee, zekatı tabi mallar olarak konuşulur yani e, hadislerde de zikredilir hocam şimdi bunların içerisinde hepsinin detaylı nisap miktarları var ve işte mesela günümüzde değerini kaybedenler var işte gümüş gibi mesela bunlar hocam e, yani temel olarak zekatı tabi malları peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde geçen e, bunları zikredebiliriz İşte mezhepler arasında farklı olanlar var işte mesela bal gibi baldan işte alınıp alınmayacağı noktasında şeyler var Temel olarak hocam bunları zikredebiliriz ee, şey zekatla zekata tabii hayvanlarla dedik, ilgili kıymetli Hı -hı. Hocam. Ee, küçük baş hayvanlar büyük Hı -hı. baş hayvanlar evet. deveyi saydık bunların Deve içerisinde var. yine bizim Esir ülkemizde var. yok ama evet. Hı -hı. işte küçük baş hayvanlarda koyun ve keçi giriyor bunların içerisine e, madeni paralardan işte işte gümüş altın klasik literatürde geçen ve işte eskiden madeni paralar vardı ya günümüzde artık onun yerini kağıt paralar alıyor mesela eskiden farklı farklı bakır paralar hı hı. vardı alüminyum bilmiyorum hani ne kadar revaçta belirli dönemlerde de ama günümüzde artık hani kağıt paralar bunun yerini almış durumda ve kağıt paraları da biz altına endeksliyoruz hani altının hesabına ulaştığı zaman bunlardan da zekat veriyoruz hocam. Hani özetle zekata tabi malları bu şekilde değerlendirebiliriz. Tamam. Peki hocam bu mallarda aranan şartlar falan var mıdır? Ee, ya da evet. bu şartlar nelerdir diye e, soracak olursak neler söyleyelim? Hı, hı Şimdi hocam zekata tabi olan malların e, hepsi yani her ürün e, hemen direkt olarak zekata tabi olamaz. Yani bunların da ekstra şartları var. Mesela ne gibi? Birincisi belirli göre Tabii ki. Belirli kurallara göre. He, hepsi mesela diyelim işte e, sıralamayı saydık. Bunlar direkt bir tane bile olduğunda zekata tabidir diye bir şey yok. Bunların şartları var. 15 tane adamın koyunu varsa gel zekat ver demiyoruz Evet. O zaman. Mesela şöyle e, bunu sıralama yapacak. Birinci asli sıralamamız mesela Malın havaiyeci asliyeden fazla olması lazım. Yani asli ihtiyaçlardan fazla olması hmm. lazım ve nisap miktarına ulaşmış olması lazım. Şimdi nisap miktarı da dinen belirlenmiş zenginlik miktarıdır. Ee, bunun asgarisi vardır, azamisi de sınır yoktur. Tek tek bunların da hani de biraz sonra hani... E, Detaylarına giriyorsun. Gireceğim işte saydığım malların hepsinin kendi içerisinde nisabı var. Şimdi ikincisi de... <laughs> Zekat verilecek bu malın haram yollarla kazanılmış pis bir mal olmaması lazım. Yani burada e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki nasıl abdestsiz namaz olmazsa işte temiz olmayan malların da zekatı olmaz. Ne gibi mesela diyelim tefecilik, rüşvet, hırsızlık, gaz, faiz gibi bir şekilde elde edilmiş, haram yolla elde edilmiş bir malında zekatı geçerli olmaz. Çünkü bu haram yolla elde edilmiştir. Üçüncüsü nami olması lazım zekatın. Tabi, zekata tabi olan malın namine ne demek? Artıcı, çoğalıcı, üreyici bir mal olması lazım. Şimdi burada da nema dediğimiz şey hakiki yani fiili veya da hükmü olabilir. Mesela hayvanlardaki artış nema hakiki fiili bir artıştır. Mesela altındaki koyunların e, mesela doğum yapması evet mi? evet direkt gözle görülür bir şekilde fiili olarak hakiki bir şekilde bir artış var. Şeyde ise mesela paralarda altında değer artışı var. Bu da hükmü bir artıştır. Yani allah Teala bizim mallarımızı kaybetmemizi istemiyor. Yani üzerine bir yılda geçmesi mesela şartı havalanın havalan dediğimiz. Şimdi bu, bu kişi elindeki bütün malları verip de malsız kalmasın. Zekat verecek kişinin de geride malı kalsın istiyor din. O yüzden de malın nami olması şartı gelmiş. Yani veren kişi de hem bereketleniyor malı artıyor manen hem de e, madden de yani kaybetmiyor şahıs. Elinden hani gidiyor bir daha geri gelmiyor. Hı hı. Kökü yok değil yani. Bunun devamı var. Üçüncü şart, dördün, üçüncü şartımız bu. Dördüncü şartımız da malın ve ürünün zekata tabi mallardan olması gerekir. Her önüne gelen malı biz zekat olarak veremeyiz. Beşte nisap miktarı malın e, yani ve bu ürünlerin Üzerinden bir yıl geçmiş olması lazım. Biz buna havelanül havl diyoruz. Bir yıl geçmesi lazım. Tabii ki bir yıl geçmeden önce verenlerin de işte rivayetler var. Caiz olur, verdikleri geçerli olur, geçersiz değil. Lakin genel kategori olarak ve bir peygamberimizin de hani bu konuyla ilgili ne rivayeti vardır. Haval-i hav şartını fukaha koyar ama bir kameri yıl geçmiş olması lazım. Hicri yıl yani. Ay yılı. Bu yüzden de biz mesela Ramazan'da verip Ramazan'dan Ramazan'a hani kolay bir takibi mümkün olsun diye dileriz burada. Bir tarih olmuş olur. Evet. Burada şeyi açmak isterim. Havai'ci asliye ne demek? Onu evet. açmak isterim. Evet. Şimdi havai'ci asliye hacet kelimesinin çoğuluğu havaiçtir. Hava iç de e, asli ihtiyaçlar demektir. Asli ihtiyaç nedir? Bunlar <laughs> bir insanın hayatını ve hürriyetini korumak için muhtaç olduğu şeylerden Ne gibi? Mesela e, hem kişinin kendisini hem de kişinin bakmakla yükümlü olduğu kişilerin yeme, içme, barınma, giyinme, sağlık, eğitim, ulaşım, işte mesken, ev eşyası gibi hatta buna ek olarak mesela sanat ve mesleğe ait alet ve makineler diyelim. Adam işte ressam, sanatkar. Bunun kullandığı aletleri. Bunlar da yine kişinin nedir? asli ihtiyaçlarıdır. Veyahut da e, binek hayvanları ve vasıtalar işte günümüzde bunun yerini alan ne? Araba mesela. Ve ilim için edinilen kitaplar ve benzeri temel ihtiyaçlar. Bunların hepsi nedir? Hava <laughs> hava <Hayırlı Cazdedir>. <laughs> Elhamdülillah. Bunların hepsi asli ihtiyaçlarındandır ve bunlar zekata tabi değildir. Bunların üzerinde bir e, mal olursa kişinin e, şey yapar, zekat verir. Nisapta bunların işte nisabı aşması demek dinen zengin olma ölçütü dediğimiz miktarın üzerinde bir malı olması gerekir ki kişi zekatı vermekte yükümlü olsun diyeyim hocam. Ağzınıza sağlık kıymetli hocam. Rica ederim hocam. Peki biraz önce de bir parça değinmiş oldunuz. Hı -hı. Zekata tabi olan mallardaki nisap Hı -hı. ölçüleri miktarları ne kadar evet. olmalı kıymetli hocam? Şimdi değerli hocam burada ilk önce altınla başlayalım altın 20 miskal diye geçer kaynaklarda. Şimdi 20 miskale karşılık gramaj olarak mesela baz alınan miktar genel olarak Diyanet'in aldığına göre 80.18 yapıyor. Bunu 85 olarak da kabul eden fukaha var. Şer'i ve örfi miskal olarak. Ama genel fetva 80.18 gram olarak kabul edilir. Yani bu demek ki bir kişinin 80.18 gramlık altını ve buna tekabül eden malı varsa parası işte varsa, parası mesela. varsa, bu nedir? Zekata tabidir. İşte 80.18 grama tekabül eden şu an günümüzdeki kurla yaklaşık 280 300'e yakın bir meblağ yapıyor. Çünkü kurda sürekli oynadığı için Hı. günlük kura bak. Diyelim ki o gün zekat verecek. O günlük kura bakması lazım. Ona göre vermesi lazım şey olarak hani miktarını. Şimdi burada günümüze göre bir şey var. Burada mesela gümüşün 561.2 gram diye belirlenmiş ama şimdi günümüzde mesela yaklaşık 40 lira civarı galiba gümüş. Yaklaşık yaptığı değer 22-23 bin civarı. Şimdi günümüzde 22-23 bin asgari ücret düzeyinde. Şimdi biz bunu misap olarak alırsak gümüş çok değerini kaybetmiş durumda. En fakirler bile hani zekat almaya Zekat e, vermesi e, gerekecek. E, evet zekat alması gerekenleri zekat vermesi gerekecek. Bu yüzden de hani gümüş değil de artık biz günümüzde altın değerini hep koruduğu için hem de dünya üzerinde sürekli koruduğu için altını baz alıyoruz Hı. zekat vermede hocam. Kağıt paraları da diğer paraları da e, eğer kişinin elinde varsa diyelim diğer madenler üzerinden bir parası burada altına endeksliyoruz. Yani elinde bulunduğu meblağ. O yüzden gümüş de aslında burada altına endekslenmiş bir şekilde verilecek. Kişinin elindeki gümüş de bu işte 80.18'e tekabül edecek derecede bir miktara tekabül ediyorsa, yani ulaşıyorsa, o zaman zekata tabi olur burada. Bunu belirtmek istiyorum hocam. Ee, bütün e, hepsindeki merkezimiz altın diye vurgulamak istiyorum. Diğerinde şimdi hayvanlara gelecek olursak, mesela dedik burada e, saime şartı olması lazım. Saime de dedik yılın yarısından fazlasını dışarıda, e, otlayan. dışarıda ot otlayan. Şimdi burada diğerinde e, parayı zaten adam harcıyor oraya. Hani zaten e, alaf dedik beslendi için harcıyor şey yapıyor burada. Kişi tabii ki kendisine kendi evinde hani bakıyorsa ailesinin geçimini harcıyorsa e, eğer besliği harcıyorsa burada hani zekatla yükümlü olmuyor saim olmadığında. Lakin sizin dediğiniz gibi mesela eğer ticaret yapıyorsa bunu zaten hani al sat yapıyor işte para kazanıyor onun gelirinden ve o elde ettiği gelir üzerinden de gelir üzerinden şey yapmak gerekiyor eğer sahime Hesaplamak değilse. Tabi çünkü kurbanlık yetiştiriyor ve bunlardan bir ton hani şey yapıyor mesela sattığı şeye göre diyelim ağırlığı diyelim bir ton et yapıyor şu kadar et yapıyor hepsine göre ağırlığınca para, para alıyor ve buradan bir gelir elde ediyor. Eğer bu kazandığı para gelir Nisabı aşarsa onun üzerinden zekat verir şahıs Saime değilse saimeyse ise zaten bu hayvanlar yine zekatını verir ee, işte burada sığırda 30 tane sığır açtıktan sonra bir yaşını geçmiş doldurmuş iki yaşına girmiş bir buzağı verilir koyunlarda 40'ta bir verilir 40'tan 120'ye kadar bir sonra tekrar bunların nisapları değişiyor artıyor ee, işte Devede 5 devede bir koyun. 24'e kadar bu şekilde hep 5'te bir koyun verir sonra deve vermeye başlarız. Ee, sonra e, koyun ve keçi birlikte değerlendiriliyor zaten. Ee, mesela şeyler var. Ee, burada madenler var. Madenlerle ilgili de gömüler işte bulunan şeylerde e, ulema arasında farklı görüşler var ama genel görüş burada mesela Hanbelilerde falan hani bulunduğunda bazılara verilmez zekat ama genel fukaha der ki burada zekatta bile 80.18 gram altına olan zekat veriyor. O nice hani çok büyük meblağa tekabül eden bir miktarda zekat işte vermiyor burada maden bulduğunda. Bu doğru değil diyerek hani görüşü genellikle burada olur. O yüzden madenlerden de hani zekat verilmesi gerektiği kanaati genel olarak hasıl olur. fuka arasında da. Ee, bunun yanı sıra mesela işte diğer şeylerden gel gelen gelirler işte e, ne bileyim e, hisse senetleri e, buna eklenebilir. İşte toprak ürünlerinde mesela bir yıl toprak ürünlerini de söyleyeyim. Mesela toprak ürünlerini elde ettiğimiz mahsulde hocam biz e, bekleme şartımız yok. O an bozulmak olasılığı olduğu için elde ettiğimiz ürünlerin hani zekatını e, elde eder etmez verebiliriz biz. Bekletmeye gerek yok. Yani Burada bir bozulur. Yıl geçme şartı evet, yok onlarda. Evet. Onlarda biri çünkü bozulur. Zaten bir ha, şey elde edemesin, Hasıl hani elde et, yani faydayı sağlayamazsın. Burada da zekattan vereceğimiz malın zaten hocam kötü mal olmaması lazım. Biz peygamberimiz buyuruyor ki hani çok iyileri de almayın diyor ama orta en az orta halli düzeydekini zekat olarak verilmesini emrediyor. Ee, asabına ve toplayanlara da bu şekilde almalarını emrediyor. İşe yaramayan kötü alelade adi malları değil de Allah'a vereceğimiz Allah için vereceğimiz malların da e, iyilerinden seçilmesi gerekiyor. Yani burada hocam genel olarak zekata tabi mallarda e, özetleyecek olursak şunu söyleyebiliriz. E, genel olarak altına endeksli bir sistemimiz var. Ee, işte diğer şeylerde hayvanlarda da kendi içerisinde bir nisap mevcut. Toprak ürünlerinde de e, mahsul elde ettikten sonra veriyoruz. İşte e, onda bir oranında değişiyor. işte kendini suladığına göre işte yahut da e, işte gök suyuyla diyelim hani kar Yağmur. yağmurla sulanırsa falan. Onlarda da hocam e, değişmekte. E, burada e, bir de şuna dikkat çekeyim. Eee işte gelir elde ettiğimiz başka şeyler var. Gayrimenkuller var, arsalar var, işte hisse senetleri var. Bunlarda da aynı şekilde elde edilen gelire bakıyoruz. Elde ettiğimiz toplam gelir veya işte maaşlarda bazıları e, maaştan işte e, alınan tüm hepsi işte nisap bu ulaştığında onun üzerinden yüzde iki buçuk yani kırkta bir zekat verilmesi gerekir. Bunlarda hocam e, özetle şöyle toparlayalım. Nisap miktarına ulaşmış mallardan biz... Hayvanların dışındakilerinde yüzde iki buçuk yani kırkta bir oranında zekat veriyoruz. İşte toprak ürünlerinde de işte yer yer değişik durumlar söz konusu olabiliyor. Lakin genel olarak hocam belirli nisapları naslarla bunlar da hadiste belirlenmiştir. Onlara uyarak Müslümanlar bizler zekatlarımızı verebiliriz. Çok teşekkür Lakin ederim. şunu da söyleyeyim hocam evet. asgariyle de yetinmeyip, ee, elimizden geldiğince imkanlarımız e, sadedince daha fazla vermeye çalışmak gerekmekte yani burada da. Yani azla yetinmeyip e, ben benim zekatım şu kadar şuna yetineyim dememek. Biraz daha fazlasını bir verebilmek. Fazlasını verebilmek. Çok teşekkür ederim gerekir. Ayşe Hocam. Ben teşekkür ederim hocam. Faydalı bir program oldu. Ben şahsen istifade ettim. Ee, Rabbimiz zekatlarımızı, oruçlarımızı dergah izzetinde kabul eylesin. Bir başka programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.